Ayşe'cim baktım bugün güzel görünüyorsun, iyi görünüyorsun.
Evime gidiyorum.
He?
Evime gidiyorum.
Evine gittiğin için mi be? Sen de var ya. Evine gittiğin için mi?
Yok sizin için Müge Hanım.
Ya benim için değil, kızını sağ salim buldun onun için değil mi?
Yok Müge Hanım, ben onun sesini duymadım, görmedim. Ben de sizin gibi tesadüf sevmiyorum. Ben oradayım, o burada. Ben buradayım, o orada.
Evet işte bazen yollar böyle istemeden ayrılıyor. Yani sizde de biraz öyle olmuş ama tamir edilemeyecek gibi değil. Arada ölüm yok, kalım yok. Mesela ben senin bugün eski eşinden bir özür dilemeni beklerim mesela.
Ben ondan özür dilerim Müge Hanım. Yanlış anladım ama o beni yanlış yönlendirdi. Çünkü yazmış olduğu mesajları siz de gördünüz. Bunu kim okusa şüpheye düşer ve kızının peşini bırakmaz. Özür diliyorum Mehmet'ten.
Yani en azından hani onun bir şey yapmış olduğunu düşündüğün için belki hani pişman olmuşsundur.
Hayır, ben onun bir şey yaptığını değil, ben onun bilgisi olduğunu ama bana söylemeye korktuğunu düşündüm.
İşte diyalog. Yani insanlar konuşa konuşa anlaşır diye boşuna söylememişler. Diyalog eksikliği. Bak şimdi bugün sana bir sürprizim var. Bence artık sen de biraz yumuşa. Evet, hayat anladığım kadarıyla senin önüne beklenmedik olaylar çıkartmış ve ister istemez seni biraz katılaştırmış. Çok haklısın. Hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Kötü olaylar yaşadıkça kalbimiz de katılaşıyor, duygularımız da katılaşıyor. Çünkü daha fazla kırılmak istemiyoruz ama kalbi yumuşatmak lazım, kalbi biraz açmak lazım, her yeni olaya açık olmak lazım. Bugün ben sana demiştim ki bak git ve buradan Gaziantep'e git, kızının yaşadığı yeri gör. Git evlendiği adamla tanış, git ailesiyle tanış. Bunlar önemli şeyler. Sen dedin ki ben kız annesiyim, onların bana gelmesi lazım dedin. Onlar da kalktılar Gaziantep'ten geldiler. Damadınla dünürün buradalar. Hadi alalım onları stüdyoya. Bence çok önemli bir adım, bu adımı değerlendir. Hoş geldiniz.
Müge Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun. Ayşe kalk bir.
Hoş geldin, hoş geldin.
Dünürün.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Öp sen de beni, sen de biraz. Yahu ne sen artık olan olmuş bir tane.
Yok Müge Hanım, alışmam lazım.
İyi alışırsın.
Öyle birden her şey olmaz.
İyi <laughs> hadi bakalım. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Müge Hanım.
Yüksel Hanım, Ahmetcan.
Hoş bulduk Müge Hanım.
Hoş bulduk.
İyi misin Ahmetcan? Biraz toparladın mı kendine?
Çok şükür, teşekkürler. İyiyim.
Merhaba, merhaba.
Ha?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş.
Tanışmaya geldin. Evet, iki dünür.
Biz üstümüze düşen görevi yaparız Müge Hanım her yerde her zaman.
Ben sizin Gaziantep'ten kalkıp buraya gelmenizi gerçekten çok takdirle karşıladım.
Allah razı olsun.
Belli ki bu gelinize duyduğunuz sevgiden, saygıdan kaynaklanıyor Ahmet Can başta olmak üzere. Aslında onlar sana büyük bir adım atmak için buradalar.
Aynen.
Çünkü onların suçu yok ki. Senin kızın şey yapmamış.
Kızı bize kaçıp gelmedi Müge Hanım sonuçta. Yıllardır ayrılarmış. Ben sahip çıktım. O benim kızım, gelinim değil asla.
Hilal sahipsiz değildi ki sahip çıktınız.
Ama bize işte yani yanlış anlamayın dediklerimi de bizim gördüğümüz, duyduğumuz şeyler buydu inanın. Ben de çok çalıştım ailesine, size ulaşmayı. Ne zaman bu konuyu açsam bana tepki verdiği için artık üzülmesin diye ben sustum. Ama bir şey olduğunu biliyordum inanın. Şu anda da konuştum yani. Şu an kendisi iyi, sağ ol, yani haber aldım.
Ben onun canlı olduğunu inanmam için Hannover'deyse binsin taksiye gitsin kardeşinin yanına eve.
Arayacak.
Kardeşi onu canlı canlı görsün, ben o zaman ikna olayım.
Şu an canlı canlı arıyor şu an Müge Hanım.
Açsana, aç bakayım, aç. Hoparlöre tut mikrofonu. Bir hoparlöre al.
Alo. Hayatım bak şu an annen yanımızda. Senin canlı olduğunu duymak istiyormuş. İnanmıyormuş.
Canlı mı olduğumu görmek istiyormuş, anlamadım.
Evet.
Hadi bir kızım de.
Sakin.
Bak.
Ayşe.
Hilal.
Hoparlörü tutarsınız.
Alo, bin taksiye, Mert'in yanına git, Mert evde yalnız. Mert seni görsün, ben ikna olayım.
Daha ikna olmuyor musunuz yani?
Mert'in yanına bizim eve. Mert seni görsün, anne ben seni, anne ablamı gördüm desin bana, benim içim rahat etsin.
İyi, mümkünse siz de oradan kalkıp çıkıp gelin.
Benim ağzımı açtırma.
Hilal.
Ama Ayşe'cim iyi işte. Nasıl?
Başka bir şeyle yaklaştığınızı inanın görmedim Ayşe Hanım. İlk gibi Alman'dan beri ben ne kadar şey yapsam ben kendimi tutamıyorum. Yani kendisine de diyorum böyle sinirlenip bitiyor. Her zaman böyle Müge Hanım. Aile konusu açıldı mı ya bir tepki veriyor gidiyor bir yere ya susuyor hiçbir şey demiyor. Evine nasıl gitsin şimdi yani?
Evinde kim var kardeşinden başka?
Kardeşini istiyormuş zaten.
E gitsin görsün, ben buradayım.
Ama keşke nasılsın kızım deseydiniz, bir güzel yaklaşsaydınız. Böyle olmaz ki.
Evet ya.
Sen mi bana anneliği öğreteceksin?
Hayır, asla haddim değil.
Bak ama ne desek siz
Asla haddim değil ama
Ne a ya ne a? Bilip bilmeden her şeyi a u ne?
biz büyüğüz ya, biz affetmeye mahkumuz evlatlarımızı.
28 sene ben baktım o kıza.
28 sene mi?
Tamam, sen karışma.
Sen 6 yıl öncedir başladı benim ilişkim diyorsun. 6 yıl önce Hilal benim evimdeydi.
Evet.
Hilal Gaziantep'e staja falan gelmedi. Bunlar nereden çıkıyor?
Bunlar gerçek. Gidip bütün kamera kayıtlarını, bütün telefon şeylerini, bütün mesajlaşları, her şeyi çıkarabiliriz.
Yavrum o zaman benim ikizim mi var?
Tam da hanımefendi kızınız bize kaçtı mı geldi?
Bilmiyorum işte.
Hayır. Lütfen bize tepkili davranmayın.
Siz kimden istediniz?
Kimden mi istedik?
Tamam da olmayan kişilerden nasıl isteyebilirim ben?
Biz size ulaşmaya çalıştık diyoruz.
Ben kızına sahip çıktım.
Emniyet yok bu ülkede değil mi?
Kızını çalış demedim, parasını getir demedim, sahip çıktım, evimi açtım.
Ben hırlı mıyım, hırsız mıyım, katil miyim, ben neyim?
Biz
Biz de değiliz.
Sen benim kızımı alıyorsun.
Biz de değiliz.
size suçlu demiyoruz.
Bize böyle davranamazsınız siz.
Ayşe Hanım, size suçlu demiyoruz ama siz bizi suçlamaya çalışıyorsunuz.
Ben otobüsle dün 2'den beri yolda geliyorum.
Suçlusun.
Sırf gelinimin hatırı için, oğlumun hatırı için. Ben neler çektim, başım döndü, neler çektim otobüste.
Oğlum bir haftalık karısını Almanya'ya gitmek için gönderdi telefonsuz. Bu
Benim oğlum Almanya
Telefonsuz.
nasıl hatır?
kesinlikle gitmiyor. Ben ev açıyorum çocuklarıma.
Sizin, ben kızınıza şu an hatta yine ona da bakabiliriz.
Ne işleri var Almanya'da?
Kaç günden belli kendisini zorluyorum. Almıyor telefon.
Niçin?
Almıyor. Ben de onu kendisine sorun. Demek ki bizi düşünüyor bakın.
Biz Almanya heveslisi değiliz. Türkiye'de ekmek çok, Rabbime şükürler olsun.
Nasıl yani sizi düşünüyor?
Ben kendisine dedim ki ne? Sen uçakla gideceksin. Ben senden nasıl haber alacağım? Alacağız bu telefonu, zorladım. Kendisi dedi boş yere burada ben Türkiye'de pahalı dedi. Para veremem dedi. İner inmez orada alırım dedi. Ben de karşı gelemedim. Telefonu aldım. Dün ben forumdaydım. Dün değil evvel gün uçak kalkmazdan önce. Telefonu aldım. Kasaya kadar gittim. Zorla ağladı, şey yaptı, bıraktım en sonu. Yok diyor. O da
Çocuğum, siz hiç emniyet duymadınız mı? Gidin bir soruşturun bu kızın kökenini.
valla ablacığım emniyet duymasak biz evlenemeyiz zaten. Evlenemezdik. Emniyet yani biz kendi başımıza evlenmedik sonuçta.
Niye yaşı küçük değil, ben emniyete niye gideyim ki?
Bu günlük her gün ben nikah dairesi, nüfusluk, kaymakamlık, şu bu, kendisi Almanya'da işlemleri için ne evraklar hazırladık yani.
15 yaşında kız değil.
Size de ulaşmaya çalıştık, emin olun.
Emniyette bir şey olsa zaten emniyet bize bulurdu.
Babasına bakın, babası çok Allah razı olsun ulaşmaya çalıştı bize. Adem abi. Çok teşekkür ediyorum kendisine de Hilal'e ulaşmama da o sağladı yani kuzeni. Ama sizden hiçbir şekilde ne Hilal Hanım'ın yönünden ne sizden haber alamadım.
Yavrum siz anasını gömmüşsünüz, nasıl haber alacaksınız?
Ama
Adem abisi halasının oğlu, babasıyla halasının oğlu bir olmuş, benim kızı size vermiş, hayırlı olsun.
Asla bize kimse vermedi kızı.
siz
Biz tanımıyoruz bile onları.
Ben de yokum yani.
şu an tamam deseniz bile bakın sizin için geldik biz.
Bakın, bakın, teşekkür ederim.
Bak yavrum.
Benim kızıma benim kapım sonuna kadar açık.
Hayatım senin şimdi Ayşe'cim. Yani senin kızınla aranı bozan onlar değil. Yani onların bir suçu yok ki. Senin kızın Ahmet'i sevmiş, Ahmet de onu sevmiş, evlenmişler. Kızı alıp da Bir yerde satmamış, kullanmamış. Ne bileyim hani bir sürü şey görüyoruz şimdi.
Aynen.
İnsanların korkuları, nikah kıymışlar, evlenmişler. Bak ayın 6'sında mı düğünleri var?
Evet.
Seni düğünlerine davet etmek için geldiler.
Ay ben almayayım Müge Hanım ya, ben kalabalık olurum.
Siz bilirsiniz o zaman.
Adem'i gelsin, Mehmet'i gelsin, sülalesi gelsin.
Siz bilirsiniz. Ben de etmiyorum. Yok beyefendi, bana böyle tepki.
Hilal'in demek ki anası ölmüş, kardeşi ölmüş, anne tarafı tüm ölmüş Hilal'in.
Tamam da bunun suçu o mu?
Kardeşi asla ölmeye, kolunda yazılı duruyor kardeşim diye her gün o yazıya bakıyor.
Müge Hanım, bana denilen Hilal'in dediği kendisinin bu kardeşimi görmek istiyordum. Onu bile sağlamıyordu bana dedi. Kardeşinin dövmesini yaptırmış <laughs> isminin.
Durmadan koluna bakıyor. Kardeşi asla ölmüyor.
Durmadan koluna bakıyordu. Kardeşi için. Bana benim duyduklarım bu yani. Ben sizi tanımıyorum tamam ama bana sizi tanıtan kişi kızınız. Ben böyle bir kişiye neden ulaşmaya çalışayım?
Tamam çocuğum, tamam çocuğum, siz mutlu olun, huzurlu
Buna rağmen geldim.
Ayşe'cim sen şimdi biriyle tanışsan.
olun, ben bir şey demiyorum.
Desen ki ben de senin ablan olsam. Ben Müge ile görüşmek istemiyorum desen. Şimdi sana beraber evleneceğin kişi ne yapabilir? Ya bana niye ulaşmaya çalışsın ki? Sensin onun kararını verecek olan sensin.
Müge Hanım anlamıyor musunuz? Babasının haberi var, babasının yeğeninin haberi var.
Babasının da evlendiğinden haberi yokmuş ama.
Onlar bunları ulaştırıyorlar, konuşturuyorlar.
Müge Hanım biz onlarla da konuşmadık. Biz dar gelirli insanlarız. Nasıl ulaşabilirim, ne yapabilirim ben ki?
Onlar konuşturuyor.
Beni suçlayamaz, bana teşekkür etmesi lazım.
Ama bak şimdi, senin haberini alır almaz, kızının aradığın haberini alır almaz geldiler işte.
Annedir ağlatma oğlum, hemen ara dedim, anında arattırdım. Biz de orada ağladık sizinle beraber ama sizin bize tepkiniz hiç yakışmıyor, kusura bakmayın.
Ben yüzünüzü görür görmez inanın ben erkek halimle kendimi tutamadım yani.
Benim oğlum hüngür hüngür ağladıysa siz böyle davranamazsınız oğluma.
Ben size öyle öldü mü dediğinizde bile ben dayanamadım inanın. Hilal öldü mü? Ben bir an tepkilendim. Hilal de yanımda değil o an. Emin olun ben yani o an...
Çıldırdı benim oğlum. Siz bize bilmiyorum böyle davranmaya hakkınız yok yani.
Ben size güvenmiyorum ki.
Kesinlikle. Biz de sana güvenmiyoruz o zaman.
Sen kimsin ki bana güveneceksin?
Müge Hanım.
Sen kimsin o zaman?
Ben o kızın annesiyim.
Lütfen edepli konuşur musunuz?
Sen kimsin?
Anneciğim.
Ben Gaziantep'ten böyle buraya insanlık
Anne.
Ben de
yaptım geldim.
Anne tamam.
Almanya'dan geldim kızımı aramaya.
Boş ver. Bak biz ne desek aynı. Boş ver.
Tamam anneciğim, tamam.
Müge Hanım Hilal kızı da istemiyor zaten. Biz bir engel yok galiba. Hilal de bağlanacak, konuşacak da ona da fırsat vermedi sağ olsun. İstemiyoruz yani, sorun yok. Annesiz de olur. Ben eşimi mutlu ediyorum, o da benimle mutlu.
Her zaman buranın tacı gelinim, buranın şeyi.
Ayşe birazcık şey yapsan, yani birazcık bir başa sarsan.
Yapmıyor.
Bak ben senin kızgınlığını anlıyorum. Senin üzüntünü anlıyorum. Kızın senden habersiz gitmiş, evlenmiş, üzülüyorsun. O ayrı da. Öfkeni yönelteceğin insanlar bu kişiler değil. Onlar ara bulmaya geldiler.
Müge Hanım kadının ilk lafı diyor ki kızına sahip çıktım. Benim kızım cami kapısına mı bırakılmıştı da sahip çıktı?
Evet. Evet, kızınızın söylediği bu.
Kızınız evi terk ettiği gün siz kızınızı aramaya
O zaman evlendiğin insanı iyi araştır.
değil, özel şeylere gitmişsiniz. Yani nedirler ona?
Estetik yaptırmaya gitmişsiniz ertesi günü.
Estetik yaptırmaya gitmişsiniz paralarla.
Ertesi günü yüzünü.
Kimle?
Kızınızı aramak yerine.
Komşularınız öyle demiş kızınıza. Anne diyor beni aramak yerine diyor estetiğe gitmiş annem diyor. Nasıl sahip çıkayım ben böyle anneye diyor.
Nereye git? Hangi komşuma gitmiş benim kızım?
Vallahi kızınızın lafını söylüyoruz.
Ya biz bunu kanıtlayamayız, komşunuzu siz biliyorsunuz.
Ayşe Hanım, kızınız anlatmış böyle.
Kızınızın anlattığını anlatıyoruz.
Bakın.
Benim ne
Burada kimsenin
Ben yalvarayım.
yaptığım seni ilgilendirmez.
suçu yok.
Yahu onlar bir şey söylemiyorlar ki bir tanem yani bak.
Müge Hanım lütfen ben çıkmak istiyorum. Ben buna muhatap olamam.
Ya ben de aslında arzu ediyordum ki sen bir tanış, konuş. Kızın da Almanya'da bak daha kınaları olacakmış, düğünleri olacakmış, nikah kıymışlar. Git sen de işte senin aslında barışmanız için çok büyük bir vesileydi bu.
Müge Hanım ben öyle bir dar durumdayım ki gözünde kalmasın diye neler yapıyorum. Bir anlatsalar Gaziantep bağlasa da size. Göz ileride bir gün Antepli gelinler anlattığında annem bana bunu yapmadı demesin diye. Neler yapıyorum. Şahit olabilirsiniz.
Teşekkür ederim, öyle yapın.
Buyurun düğünümüze araştırabilirsiniz.
Ay vallahi keşke, vallahi keşke gelebilsem, çok isterdim.
Gerçekten. Ama böyle bir tepki hak etmiyorum ben.
Ona bir şey söyleyeyim mi Yüksel Hanım? Çok doğru bir şey değişti, biraz hava da değişsin. Ben de buna çok inanıyorum. İnsan imkanlarının ölçüsünde biraz kendisini zorlayıp sonra ileride kız çocuğudur demesin. Benim kınam olmadı, düğünüm olmadı.
Aynen öyle.
Şey, evet. Bunu bütün kadınlar da söyler. O yüzden çok önemli bir şey bu. Herkes imkanları nispetinde bir şeyler yapmalı.
İnanın kızımız istemiyor Müge Hanım. Anne kendini üzme. Anne benim için zorlama, bir şey istemiyorum. Ama ben hayır. İleride bir gün gençlerle konuştuğun zaman annem bunu bana niye yapmadı deme kızım. Yapacağım. Rabbimin izniyle her şeyi yapacağım ben ona.
Ne güzel. İşte Ayşe'cim sen de biraz...
Mutlu oldum. İyi bir annesi olmuş kızımın, ben kötü anne olduğum için.
Ayşe Hanım hatalar hepimiz içindir. Benim çok büyük hatalarım var. Hiç kimse dört dörtlük değildir.
Sen benim yaşadığımı ne biliyorsun da sen bana hatan
Yine bana aynı.
Diyor ki benim de hatalarım
olabilir diyorsun.
Benim de hatalarım var.
var diyor.
Kötü değilsiniz demek istiyorum. Kötülük değil bir hata yapmak. Kızınızla ayrı düşmüşsünüz, bu bir hatadır ama kötülük değildir kesinlikle.
Gelirim elini öperim ya.
Kimin?
Ya biz ne desek siz aynı şeyi diyorsunuz ama ya. Biz sizi suçlamıyoruz.
Bağırmayın.
Gelir elini öperim, gelir şey yaparım. Ne yaparsan yap. Müge Hanım lütfen, biz ne desek aynı şey ya.
Oğlum otur sen hele, sakin ol, otur.
Ha, sen böyleysen benim kızımın ayağına taş değse senden bileceğim.
Ya ben böyleysem ben ne yapayım sana daha?
Asla bir şey olmayacak, asla.
Senin kızının kesinlikle senin gibi değil.
Rabbimin izniyle kızına hiçbir şey olmayacak.
Hocam ne desem aynı şey ama ya.
Tamam ama bir sakin ol.
Tamam oğlum, tamam anneciğim,
Bir sakin ol.
Ama niye biraz
tamam paşam.
Sakin ol.
tanımayı denemiyorsun?
Tamam paşam.
Ahmetcan kaç yaşındasın? Nerede çalışıyorsun çocuğum? İlk evliliğin mi? Kaç kardeşsiniz? Hani kızım nerede yaşayacak falan.
Bence öyle yap.
Yapmıyor Müge Hanım, yapmaz da.
Ama bak bu bir fırsat. Sen buradan Almanya'ya böyle gittiğin zaman bir daha kızını tamamen kaybedeceksin.
Sakin. Ver elini bana. Ver elini bana aşkım. Ver. Ver elini. Ver.
Ben çoktan kaybetmişim Müge Hanım, anlamadınız mı?
Ve la kuvvete.
Tamam o çocuk aranızda bir şey olmuş, bir itişmişsiniz, kakışmışsınız. Ama kusura bakma da çocuklar annelerini, ben de dahil olmak üzere ya. Ben bazen ya abuk subuk bir şey için, bir tane tencere tava için bile annemin kalbini kırdığımı fark ediyorum mesela. Ve sonra çok pişman oluyorum. Mesela annem de uzatsa uzatır, bir tencere tava için. Niye bunu bu tencereye koydu şimdi? Mevzu bu yani. Aslında olacak iş mi? Aynı evin içindesin. İnsan annesiyle de, kızıyla da, kardeşiyle de, eşiyle de kavga eder. Ama uzatılmaz.
Müge Hanım kızım Ahmetcan'ı tercih etmiş mi?
Ama o tercih değil ki, sen annesisin.
Etmiş.
Yani evlenince...
Yani kendine eş seçmiş.
Ama yavrum o eş, anne seçmemiş ki.
Tamam.
Onun onu eşi, kocası.
Herkesin yeri farklıdır.
Sen annesisin. Evlenince annemizin yerine kocamızı tercih etmiyoruz ki.
Ben tercih etsin falan demiyorum Müge Hanım. Ahmetcan'ı kendine eş olarak seçmiş mi?
Tamam.
Mutlu olsun.
Hı.
Huzurlu olsun. Annesi en kötü anne olsun. Dünyanın en kötü annesi anne olsun. Ama kızımın ayağına taş değerse, gözünde yaş görürsem ben o kızı o Ahmetcan'a bırakmam. Benim kapım kızıma açık.
Asla öyle bir gün görmeyeceksiniz. Asla Rabbimin izniyle asla öyle bir şey duymayacaksınız, görmeyeceksiniz.
Ama bak senin de kızının gözündeki yaşı görmen için yanlarında olman lazım.
Ben onu görürüm Müge Hanım.
Hayır. Çocuklarınızı kaybetmeyin. Hiçbir kızgınlıkla çocuk kaybedilmez. Kızabilirsiniz, küsebilirsiniz kendi içinizde ama çocuğunuz yanınızda olacak. Nereden bileceksin Ahmetcan'ın kızına ne yaptığını, kızınla görüşmezsen? Sen gidip evlerini bile bilmezsen, kızım evlerini bile bilmezsen, yarın bir gün bir şey olsa yine kızından haber alamazsan, evlerini bilmiyorsun.
Kızım benden kaçtığı gibi ondan bana kaçar.
Gideceksin sen annesin.
Onun artık düğününü yapan bir ailesi var. Baba tarafı.
Gelin birlikte yapalım.
Bak ne diyor, bak ne diyor Yüksel Hanım.
Babası gel. Babası gel düğününü yapsın.
Babasının da haberi yok bak.
Babasının hiç alakası yok, haberi yok.
Bak Yüksel Hanım sana ne diyor? Diyor ki gel beraber yapalım diyor. Ne desin daha Yüksel Hanım sana?
İstiyorsanız gelin verin elinizi gidelim yapalım. Ben her şeye varım.
Teşekkür ederim. Benim bir çocuğum var.
Benim iki evladım var, onun için yaşıyorum.
Okula gidiyor.
Çocuğunuz küçük değil, 17 yaşındamış. Eşim de diyaliz hastası. Çalışamıyor. Şu an dün diyalizde çıktı, ben eşimi bıraktım buraya geldim. Kız kardeşine bıraktım geldim. Düşünün benim nereye yaşadığımı.
Ben de dayısına bıraktım geldim oğlumu.
Ama bak Yüksel Hanım sana çok güzel bir adım atıyor. Diyor ki kınası var, düğünü var, gelin beraber yapalım diyor. Ama böyle küskünlükle değil, unutarak, mutlulukla, neşeyle. Çünkü nasıl başlarsa öyle gider. Ayşe'cim biraz ne olur sakinleşsen, unutsan ne olur ya?
Ayşe Hanım,
Yani biz değiliz ki kızın dayılan ama biz değiliz. Benim gücüme giden bu. Bir yıllık olay değil ki bu.
şimdi Ayşe Hanım, sizin kızınıza karşı olan üzüntünüz, ayrı yaşamanız, kızınızın sizi terk etmiş olması, bunlar bir anne olarak sizde büyük üzüntü yaratmış, haklı olarak. Ama bir taraftan düşünürseniz kızınız bütün bunları size yapmasına rağmen gitmiş, beğenmiş, bir mutlu evlilik yapmış ve bu mutlu evliliği tabii sizin dışınızda yaptığı için siz isterdiniz ki teliyle, duayla yanında olasınız.
Arıyor. Ahmet şuraya bak.
Nikahında Allah hayırlı etsin diyesiniz. Ama bunun kabahati
Kim arıyor? Gene Hilal mi arıyor? Bir saniye Rami, Hilal mi arıyor? Ha? Hilal mi? Versene bana bir Hilal'i. Bana bir Hilal'i versene.
Müge Hanım istiyor seni.
Müge Hanım'la konuşsun ver.
Ver bak.
Sakin olsun.
Pardon Rami Bey, sözünüzü kestim. Hilal'cim. Hilal, hoparlörü aldım seni. Nasılsın canım, iyi misin?
Bir saniye televizyonun sesini kapatalım da.
Hilal'cim. Hadi kapat bir televizyon sesini.
Alo.
Heh, Hilal'cim nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Öncelikle hayırlı olsun evliliğin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizinki de.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ ol. <laughs> Ben gördüm Ahmet Can'ı, annesini de. İyi insanlar, onlar da dün kalktılar geldiler.
Evet, çok iyi insanlar. Allah razı olsun.
Allah devamını getirsin inşallah.
Evet.
Şimdi annen de biraz kırgın sana, kızgın sana.
Amin, sağ olun.
Annenin de tavrını biliyorsun.
Annemin tavrını biliyorum. Annemin tavrı değişmez zaten. Bu yeni bir şey değil. Ben dünkü canlı yayını görmedim, bilmiyorum. Hani tam olarak ne anlatıldı, ne konuşuldu. Biz annemle yeni değil, 7 yıldır görüşmüyoruz ama hiçbir şekilde görüşmüyoruz. Yani beni kalkıp birkaç haftadır haber alamadığımı söyleyip televizyona çıkması beni biraz şaşırttı. Çünkü dediğim gibi 7 yıldır görmüyor. Aslında ona bakarsanız ben 7 yıldır kaybım ona göre. Hani görüşmediğimiz için ama hiçbir şekilde bir iletişim talebi olmadı. Kendisi beni aramadı.
Bu Hilal'in sesi değil Müge Hanım.
Yani ben de şaşkınım aslında.
Bu Hilal'in sesi değil Müge Hanım.
Ha?
Bu Hilal'in sesi değil.
Ayrıca kayıp değilim. Polise de ifademi vermiştim.
Değil.